Hmm. Merakımı bağışlayın ama nedir bu kemik iliği bankası Feride Hanım?
Lösemi, kan kanseri gibi hastalıklarda hastanın hayatını kurtarmak için kemik iliğindeki hücrelere ihtiyaç var. Kemik iliği vericilerinin bilgileri var bu bankada.
Verici mi? Nasıl verici olunuyor?
Gönüllü oluyorsun, gidip küçük bir tüp kan veriyorsun.
Hmm, bir zararı var mı peki?
Yok Firdevs, ne zararı olacak? Azıcık kan veriyorsun, kanın inceleniyor, kaydediliyor. Sonra diyelim bir hastaya senin kanın uydu. Senin kanından kök hücre, ilik, artık her neyse onu alıyorlar. Böylece o hastanın hayatını kurtarmış oluyorsun.
Hmm, bu kadar basit demek.
Basit tabii. Çok önemli bir konu bu. Canlı örneğini biliyoruz. Şehrazat Hanım oğlunun hayatını kurtarmak için ta Azerbaycan'dan gönüllü buldu.
Şehrazat Hanım kim?
Bizim holdingde çalışan bir mimar. Türkiye'deki İlik Bankası'nda yeterli gönüllü verici olsaydı banka bu iliği yurt dışında aramazdı. Hayat kurtarmak çok kolay aslında. Ama kimsenin bilgisi yok.